Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle kuşumuz uçuyor. Şöyle İstanbul manzarasına karşı gördüğünüz gibi anlatmama gerek yok. İstanbul'da bu sene kış olmayacak galiba. 10. aydayız. Havanın güzelliğine bak. Sıcacık. Kuşumuz da uçuyor akşam akşam. Manzarayı çekelim. Kuşumuz şov yapıyor. Aslanım benim ya. Hadi aslan parçası. Gir fişeğe. Evet. Aslanım benim ya. Evet arkadaşlar, kuşumuz geliyor. Nereden geliyor? Kara şimşek. Vallahi kara şimşek. Ya. Aslan aslan. Bildiğin kara şimşek ya. Aslanım benim. Gel bakayım. Manzarayı da çekelim. Manzara olmazsa olmaz. Aslanım benim ya. Aslan aslan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava karardı ama bizim kuşumuz hala uçuyor. Yani bu manzarayı görüp de uçmayan kuş zaten aklı yoktur ya. Şu güzelim. Bak geliyor. Bir de akşam çekelim dedik kuşumuzu. Karanlıkta.